Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuğumuz var. Çık bakalım konuk. Bugünkü yeni konuğumuz Bulut. Bak kameraya bak. Kameraya bak. Ne omuzuma uçuyorsun? Kameraya bak, utanma. Çık. Nereye kaçtı ya? Aferin sana, çık. Aferin, çık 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 çık. Ya nereye kaçıp duruyorsun sen Bulut? Bulut. Şimdi arkadaşlar onu nasıl getireceğimi çok iyi biliyorum. Burada sizin de gördüğünüz gibi birazcık yulaf var. Burada yulaflar var. Bulut bak ne var elimde. Evet, gördüğünüz gibi hemen geldi. Görüyorsunuz. Şimdi bu benim evcil hayvanım Bulut. Bu benim evcil hayvanım Bulut. Hmm. Dediğim gibi adı Bulut. Ve bembeyaz. İstemediği bir şey yapınca bağırıyor. İstemediğiniz bir şey yaptırdığınızda bağırıyor. Böyle. Evet, şu lafları dökelim. Bakın şimdi bağıracak. Bak duyuyor musunuz? Yaklaştırayım. Bak duyuyor musunuz? Bağırıyor. İstemediği bir şey yapınca bağırıyor. Tam tamına üç aylık. yirmi beş Mart'ta doğdun değil mi sen? He? Değil mi? Evet, sen yirmi beş Mart'ta doğdun. üç aylık bir kuş. Uçmayı daha yeni biliyor birazcık. Daha yeni öğrendi. Allah yaramaz, ısırma. Çok da tatlı. A- ama tabii yemek yer, yemek yerken ona elleyemezsiniz. Gerçekten de elleyemezsiniz. Yemek yerken böyle kızıyor. Çok da tatlı. Ele geliyor ama şu an yemek yediği için kızıyor. Şimdi bir daha izleyin. Isırıyor bizi. Evet, yakaladım seni kuşçuk. Bırak. Evet, görüyorsunuz, yakalandın. Ya bakalım. <laughs> Yakalandın değil mi? Biraz daha yulaf koyalım şunları. Lan ne bağırıyorsun? Ellemedim bile. Allah Allah. Ayıp. Neyse. Gördüğünüz gibi kuşumuz böyle. Görüyorsunuz. Çok yaramaz ve tatlı. Ama hep bağırıyor. Biraz fazla bağırıyor. Gördüğünüz gibi. Evet Bulut. Kamerayı kapatıyoruz. El sallamak ister misin? Görüşürüz de. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne kadar fazla abone ve like gelirse o kadar fazla video gelir. Hepiniz hoşça kalın.